Arkadaşlar selamlar, ben Tamer Şahin, Markaların Bayisi kanalına hoş geldiniz. Amazon'da bir markanın ürünlerini yetkili satıcı unvanıyla satabilmeniz için bazı şartlar gerekiyor arkadaşlar. Bu şartlardan bir tanesi marka tarafından size verilen içeriğinde yasal satış izninin bulunduğu yetkili satıcı belgesi dediğimiz çeşitli belgelerdir arkadaşlar. Bir diğeri de markanın Amazon Brand Registry paneli üzerinden size Reseller Invite, bir diğer adıyla davet mektubu göndermesi gerekiyor arkadaşlar. Hatta en güzel, en garanti yöntem budur diyebilirim açıkçası. Peki hangi marka Brand Registry paneline sahip, hangi markanın böyle bir paneli yok? Bununla ilgili birçok soru geldi arkadaşlar. İnsanlar haklı olarak Brand Registry paneli olan markalarla anlaşarak bir Reseller Invite almak istiyorlar. Bu daveti kabul ederek Amazon'da daha güvenli satış yapmak istiyorlar arkadaşlar. O halde yan ekranımıza geçelim. Öncelikle bir markanın Amazon'da Brand Registry paneline kayıtlı olup olmadığını net bir şekilde bilemeyiz arkadaşlar. Fakat size göstereceğim bilgiyle bunu yüzde doksan doğrulayabilirsiniz açıkçası. Şimdi bakın burada Müller Home diye bir marka var arkadaşlar. Bir de şurada farklı bir marka var. Markanın ismi yazıyor burada. Şimdi bu ürünün ekranında bakın visit yazıyor arkadaşlar. Mağazayı ziyaret et diyor. Bakın buraya girdiğinizde aslında burası düzenlenmiş. Ürünlerin daha iyi sergilenebileceği web sitesini andıran güzel bir görüntü oluşmuş arkadaşlar. Burada tüm ürünlerin description kısmın, kısımlarını veya özelliklerini daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu ekranı Amazon'da Brand Registry paneline kayıtlı olursa bir marka elde edebiliyor. Bakın başka bir marka göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Bakın burada visit yazmıyor. Gördünüz mü? Burada brand yazıyor. Buna tıklarsanız arkadaşlar az önce gördüğümüz ekran gibi ekranla karşılaşmıyoruz. Şimdi benim varsayımım şu. Bu markanın Brand Registry paneline kayıtlı olduğunu düşünmüyorum. Kayıtlı olmuş olsa bile kendi ekranını güncellememiş ve düzenlememiş arkadaşlar. Bakın bu markanın ise Brand Registry paneline kayıtlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu ekranı, şu gördüğünüz ekranı ancak o panelden düzenleyebilir bir marka. Ayrıca burada dikkatinizi çekerim. Markaların birden fazla F B A satıcıları var. Yani karşınıza private label ürünleri çıkarmadım arkadaşlar. Bu ürüne de bakalım şu şekilde. Bakın burada birden fazla F B A satıcı var. Amazon veya Amazon Resale şeklinde de satılabiliyor arkadaşlar bu ürünler. Yani bir markadan Reseller Invite alacaksanız o markanın Brand Registry paneline kayıtlı olması gerekiyor ki size o daveti ekran üzerinden göndersinler arkadaşlar. Marka sizden Seller I D'nizi isteyecek ve size bir Reseller Invite yani bir davet mektubu gönderecek arkadaşlar. Siz kabul ettiğinizde Amazon paneli üzerinden marka size yetki vermiş olacak. Bu en güvenli e-ticaret yöntemlerinden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü marka size yetki vermişse Amazon sizi daha fazla sorgulamayabiliyor. Çünkü markanın yetkili satıcısı olduğunuzu Amazon üzerinden doğrulamış oluyorsunuz. Diğer kısımda ise marka size yasal satış izni içeren belgeleri verdiğinde Amazon sizi sorgulayabilir. Fakat bu belgeleri sunduğunuzda aslında yolunuza devam edebilirsiniz. Yasal satış izninizi içeren belgeler de önemli belgelerdir arkadaşlar. Sonuçta marka ile yaptığınız anlaşmayı içeriyor. Umarım bu bilgi size zaman kazandırır veya daha fazla fayda sağlar.
Bu tarz bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoları beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.